Manisa Kamyoncular Kooperatifi, Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü düzenlenen kahvaltıda konuk etti. Sınırlı sorumlu Manisa Kamyoncular ve Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Fahrettin Baru tarafından alnından öpülerek çiçeklerle karşılanan Başkan Ergün, kooperatifi gezerek tüm üyelerle el sıkıştı.
Evet. Kurtardık. Bundan sonra inşallah.
Kahvaltının ardından eller semaya açılarak hep beraber dualar okundu. Başkan Ergün'e övgü dolu sözlerle konuşmasına başlayan Kooperatif Başkanı Fahrettin Baru şunları söyledi.
Hepiniz hoş geldiniz. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım adayı demiyorum, diyemiyorum. Çünkü başımızdan ayrılmasını ben şahsen kabul edemiyorum. Değerli milletvekilim, değerli Şehzadeler Cem Çöllü Başkanım, değerli Başkanım Yunus Emre Azmi Açıkgöl Başkanım, değerli MHP'nin güzel mensup üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, koç gibi başkanımız. Var mı bundan daha güzel, daha yakışıklı, daha mert başkan? Yok. Yok arkadaşlar. Olmazları gerçekleştirdi, olmazları. Bir çuval borçla belediyeyi teslim aldı. Bu imkansızlıklar içerisinde birçok imkan yarattı. Güzel Manisa'mızı daha güzel yaptı. Bundan sonra bu ekibinden daha güzel yapacağının inancındayım. Değerli arkadaşlar, bundan sonra benim güzel başkanımın artık ustalık devresi diye, çıraklık devresinde bunları yaptıysa, ustalık devresinde neler olur? Burası Venedik olur, Venedik arkadaşlar. Ben bunun inancındayım. Kalben ben kendi şahsım adıma üçünün de başkanlıklarını burada ilan ediyorum. Çünkü Şimdi diğer parti mensupları da geldi. Onlar da güzel cümleler ifade ettik buradan ama biz ev sahibiyiz. Tabii ki etmek zorundayız. Ev sahipliğini çok güzel bir şekilde burada icra etmek durumundayız. Ama gönlümüz, yemin ediyorum huzurlarınızda benim şahsen sizin başkanınız olarak oyum burada açık ve net Cengiz Ergün olacak. Tekrar hepsine çok büyük, büyük derin saygılarımı sunuyorum. Heyecanımı kusura bakmayın. Çünkü ben başkanımı gördüğüm zaman böyle elektrik ettim. Bizim değerli başkanım ve ekipleri bizim her fabrikada arkamızda olacaklar diye ben onlar adına size söz veriyorum.
Manisa Belediye Başkanlığı görevini devraldıkları 2009 yılında Manisa Belediyesi'nin 65 milyon TL geliri, 96 milyon TL borcu bulunduğunu hatırlatan Başkan Ergün şöyle konuştu.
Tabii Allah nasip etti 2009 yılında aldığımız görevi işte 12-13 günlük bir süre sonra 5 yılımızı hayırlısıyla doldurma noktasındayız.
Nice 5 yıllara başkanım.
Tabii Manisa'da nasıl bir belediye aldık artık bu konulara girmek istemiyorum. Ancak kısa kısa bir geçelim şöyle birazcık unutulmaması sebebiyle bilgilendirme yapmamızda fayda var. İşte 65 milyon geliri olan, 96 trilyon borcu olan bir belediye. Elektrikleri kesilen, 5 sene ödenmeyen borçlarından dolayı SSK borçlarına, Bağkur vergi borçlarına boğulmuş, kapısında hacizleri, icraları. Sonuçta böyle bir belediye aldık. Böyle bir belediye aldık. Bugünlere çok şükür geldik. İlk 12-15 ay içerisinde borç falan bırakmadık. Tamamını kapattık. Allah'a çok şükür. Ondan sonra da Manisa'da hizmetlerimizi yapmaya başladık. 100'ün üzerinde Manisa'da proje ürettik. Sonuçta yapılanları bir fiil sizler şahit oluyorsunuz. Manisa'da oturuyorsunuz. Sonuçta Manisa'nın nasıl değiştiğini burada camisinden, okullarından, kamu kurumlarından, bütün sosyal alanlarıyla, parklarıyla, Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı'yla, Atatürk Gençlik Merkezi'yle, Çanakkale Şehitliği'yle, Cumhuriyet Meydanı'ndan Bedesten Meydanı'na, bütün mahallelerde işte geçtiğimiz gün açtığımız Akmescit Mahallesi ile Tarık Almaş'ın yanındaki rekreasyon alanıyla, şu anda devam eden Kent Parkı'yla, yarından sonra açılışını yapacağımız yeni bir ototerminal garajımızla, yanındaki 100.000 metrekarelik rekreasyon alanlarıyla, kanal ıslahlarıyla, sonuçta 400 araçlık yeraltı otoparkıyla, ikiz kuleleriyle, o da dernekler hizmet binasıyla, Allah'a çok şükür bunların biri bitiyor, biri devam ediyor, biri başlıyor. Allah bunların hepsini inşallah sağlık sıhhat içerisinde kazasız bir şekilde yapmayı, bitirmeyi bizlere nasip etsin her şeyden önce. Değerli hemşehrilerim, tabii yeniden adayız. İşte 12 günlük süre sonra bugüne kadar bu hizmetleri tabii ki yaparken tek başımıza yapmadık. Her şeyden önce burada hem Yunus Emre Belediye Başkanı adayım Sayın Azmi Açıkdil, Şehzadeler Belediye Başkan adayım Cem Çöllü, benim her zaman biri sağ kolum, biri sol kolum olmuştur. Bütün bu Manisa'da yapılan hizmetlerin arkasında ve evrakların altında ikisinin imzası vardır. Biz bir ekip ruhuyla bu güçle çalıştık. Gecemizi gündüzümüzde kattık. Sonuçta Manisa Belediyesi'nde çalışan 1230'da aldığımız sayıyı bugün 1930'lara taşıdığımız personelimizle, bütün meclis üyesi kardeşlerimle, 27 tane çalışan müdürlüğümle Allah'a çok şükür hepsine beraber yapmanın huzuru ve güveni içerisindeyiz. Alnımız açık, bak veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız Allah'a çok şükür yok. İnanın bu hizmetleri yaparken geçirmediğimiz ay yoktur. Tahkikat ve soruşturmada. Bu 5 senelik süre içerisinde en ince,
Hep baskı. Hep baskı arkadaşlar, hep baskı. Baskı altında bu icraatlar.
en ince noktasına kadar, en ince toplu iğne ucuna kadar araştırılmadığımız, affedersiniz, bir buramız kaldı. Önceden Sayıştay'dan gelen müfettişler mi desek, İçişleri Bakanlığı'ndan gelen müfettişler mi desek, valilik tarafından yapılan tahkikatlar mı desek, sonuçta hepsi giderken incelemeleri yaptıktan sonra bizden teşekkür ederek gittiler. Allah'a çok şükür, bir kere daha söylüyorum, veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız olmadı. Her zaman da alnımız açık bak, bugün sizlerin bütün Manisalı hemşehrilerimizin karşısında olmaktan biz de mutluyuz. Allah nasip ederse bir 5 yıl daha bütün artık büyük şehir oluyoruz. Olduk. Sonuçta büyükşehir nedir? Büyükşehir işte 65'ten 195'e getirdiğimiz Manisa Belediyesi'nin gelirini çalmadan çırpmadan, kutucuklara doldurmadan getirdiğimiz bu 195 trilyonu Şimdi Büyükşehir'de 1 katrilyonun üzerinde bir bütçe var. 200 trilyon da ayrıyeten MASKİ adı altında kurulacak Su Kanal İdaresi Daire Başkanlığı var. O da direkt Büyükşehir Başkanlığı'na bağlı olacak. İlk Büyükşehir'in meclisinde oluşturulacak olan bir şirkettir. 1 katrilyon 200 milyar bu senenin bütçesi. Sene bu 1,5-2'ye gidecek. Öbür sene 2-2,5'lara gidecek. Sonuç itibariyle daha büyük rakamları kim adaletli yönetecek? Bütün Manisa'nın 17 ilçesinde, 870 tane köyünde, beldesinde, yeni adıyla mahallelerinde hizmetleri adaletli kim yapacak? Bunun kararını verme seçimi. Sonuçta bu parayı en iyi kim yönetebilir? Adaletli kim dağıtabilir? Bütün mesele bu. O açıdan hem büyükşehirde hem ilçe belediyeliklerinde hem de oluşturulacak olan Büyükşehir Meclisi'ne gelecek olan meclis üyelerine kullanacağınız oylarda da en son 4. oyda biliyorsunuz mahalle muhtarlarına oy kullanacaksınız. Bu birlikteliğin bozulmaması lazım. Bu 3 tane oyun birlikte hareket ederek benim bu son 3 sene içerisinde mecliste yaşadığım AK Parti, Türkiye'de örneği olmayan CHP'nin ittifakının bizden de koparılıp 2 tane meclis üyesinin onlarla ittifak sağlayarak çoğu projelerimizi engelleme noktasında siyasi olarak önümüze set germeye, Manisa'nın önüne set germeye çalıştılarsa da işte bu faktörden oluşturulacak olan ilçe belediyeliklerinde, meclis üyeliklerinde ve de büyükşehirin meclis üyeliklerinde bunu sağlamamız lazım. Çok daha iyi icraatların yapılabilmesi için. Tabii ki muhalefet olacaktır. Tabii ki onların yapıcı eleştirilerini alacağız. Hiç kimse mükemmel değil. Biz de mükemmel değiliz. Eksiğimiz vardır, yanlışımız vardır. Onların talepleri üzerine bu yanlışlarımızı da düzeltmek bizim için bir emirdir. Öyle kabul ederiz. Eksiğimiz varsa da bunu düzeltme yoluna gideriz. Sonuç itibariyle Büyükşehir çok daha büyük paranın idaresidir. Bütün il bütününde yapılacak olan yönetim şemasıdır, yönetim teşkilatıdır. O açıdan yıllar öncesi Sayın Başkanımın söylediği gibi ben Manisa Spor süreci içerisinde 99-2005 yılları arasındaki 6 yıllık başkanlığımda ve 2000-2001 sezonunda girerken Vestel'le bir birlikteliğimiz olmuştu. Manisa Spor Kulübü'nün adı Vestel Manisa Spor Kulübü olarak tescillenmişti. Bir 5 yıllık süre içerisinde Vestel yöneticileriyle birlik beraberlik içerisinde günlerimiz oldu. Üçüncülükten aldık Manisa Spor'u, Süper Lig'e çıkardığımız bir 5 yılı yaşadık. Biliyorsunuz Mustafa Denizli'nin geldiği bir yıl da vardı. Bir ara o sene bir ara boşluk olmuştu. Ancak reklam noktasında bütün Türkiye'ye, dünyaya Manisa'nın adını da duyurma açısından artısı çok olmuştu.
O süre içerisinde Yusuf Enli Başkanım artı o günün değerli başkanım Fahrettin Bey, Ömer Bey'le bu konuyu çok iyi bildiğimiz için, kendilerinden de dinlediğimiz için buradaki kamyoncu, tırcı kardeşlerimizin sanayiden mal alma, onlara daha fazla hizmet verebilme, İzmir'den lojistik firmalarının buradan direkt sizi kullanma noktalarındaki sıkıntılarını bizzat paylaşmış olan kişiyim. O süre içerisinde de başkanımın da ifade ettiği gibi Ömer Bey'e bunların hepsi tamamı aktarılmıştır ve kısmen de olsa çözülmüştür. Çözüm yoluna gidilmiştir. En azından bir emeğimiz, katkımız olduysa, Allah katında bir sevap işlediysek bizlere ne mutlu. Bu konuda yine yapabileceğimiz, sizler adına çalışabileceğimiz ne varsa biz dün ne olduysa bugün de onu yapma noktasında olduğumuzun bilinmesini istiyorum. Tabii ki mevcut kamyon tır otoparkının bulunduğu bu alanda sorunlar bu 5 senelik süre içerisinde saha betonları noktasında bize talep gelmişti. Bunları yerine getirdik değil mi başkanım? Sonuçta kira bedeli üzerinde bir sıkıntılar yaşanmıştı. Üzerimize düşen neyse gerekli indirimleri, ihaleleri tekrar düzenlemek suretiyle bir indirim söz konusu olmuştu. Bunu da çok fazla tabii ki herkesle paylaşma noktasında olmadık ama sizler zaten biliyorsunuz. Sonuçta burada size zarar getirecek her şeyin biz önünde olduk, dinledik ve çaresini bulmaya çalıştık. Geçtiğimiz hafta 10 gün öncesi Azmi Bey'in bana ilettiği bir konu, mevcut tır parkının girişinin genişletilmesi noktasında bir talepler oluştu. Doğru mu başkanım? Bununla ilgili de en kısa sürede yapımlı iş olması sebebiyle ihale sürecini yapmak suretiyle orada da ne gibi düzenlememiz yapmamız gerekiyorsa bunu yapmak bizim boynumuzun borcu. Sonuç itibariyle bu dönemde artık Yunus Emre Belediye Başkanı Azmi Bey'le inşallah daha fazla muhatap olacaksınız. O açıdan <laughs> o demek biz demek, biz demek o demek, sonuçta ayrı gayrı yok. Büyükşehir tabii ki onların ulaşamadığı noktada her türlü üretecek olan projede Büyükşehir her zaman yanında olacaktır. Maddi, maddisel her türlü desteğini de her türlü yapılacak olan projelere de katkılarda bulunacaktır. Biz Allah'a çok şükür belli bir çizgide bugünlere getirdik. Bundan sonra da Allah çizgimizi bozdurmasın. İnşallah bir 5 yıl daha Manisa'ya sizlere, bütün hemşerilerimize çok daha büyük hizmetleri bizlere yapmayı nasip eder. Bu konuda Sayın Başkanım, değerli yöneticilerim, yapabileceğimiz sizler için ne varsa biz bunları yapmaya hazırız. Hiçbir zaman görevden kaçmadık. Her zaman vatandaşın karşısında olduk. Sizlerin karşısında olduk. Sonuçta ben 5 sene bütün meclis üyesi arkadaşlarımla her hafta 57 mahallede Vatandaşla iç içe olduk, sorunlarını dinledik, karşılıklı görüşmelerde oturduk, çaylarını içtik, sokaklarını tek tek gezerek eksiklerini tespit ettik. Aynı şekilde sizin de sorunlarınızı çözmeye çalıştık. Bundan sonra da çözmek için Allah çok şükür, Allah Rabbim ne yazdıysa alnımıza onu nasip etsin. Sizlerin teveccühü olursa yine Manisa'da hizmete hazır olduğumuzu bilinmesini istiyorum. Bu güzel kahvaltıyı verdiğiniz için de sizlerle beraber olmaktan mutluluğumu bir kere daha ifade ediyorum. Hepinize Allah razı olsun.